Mihalıççık Belediye ile Güneysu Spor Kulübü karşı karşıya geliyor. Maçın hakem ikilisi Muhammed Ateş ve Feyyaz Şen son kontrolleri yaptı. Maçın gözlemcisi Fatih Kaymaz da işareti verdi ve ilk düdükle beraber zorlu mücadele başladı. Başarılar diliyoruz tekrar tekrar her iki ekibe. Güneysu atağını izliyoruz. İlk hücum bakalım Güneysu'ya gol getirecek mi? Tahir İlkbahar uzaktan bir deneme ve top ağlarda gol. Eli boş dönüyor Güneysu. Şimdi ani atak Lupesco ve top ağlarda. Alexander Lupesco bu maçtaki ilk golü. Topu kaptırdı. Bu arada hızlı hücum Kerem Yontar yine bir gol daha attı. Üçüncü golü. Lupesco kanada bıraktı. Sol kanatta atış top ağlarda gol. Ali Eren Şahin. Alan ihlali yaptı son bir hamlede Ali Eren Şahin. altı metre yayında topa müdahale ettiği için hücum el değiştiriyor. Dar açıda müthiş bir gol atıyor Doğukan Sarısoy. Ve tekrar oyun hareketlilik kazandı. beş kişilik savunmaya döndü Güneysu. Sağ kanatta boşluk ve yine top ağlarda gol. Sağ kanatta Furkan Elmas. Savunma Güneysu'dan yansıyan ve bir pas arası daha. Emre Biçici. Topu aldı Emre karşı kalede ve top ağlarda tekrar önde Güneysu. Araya giriyor Evren Tosun. Hızlı hücum. Diab gitti. Diab'ın pası. Furkan top ağlarda. Oyun durdu bu arada. iki dakika cezası çıktı. Son üç dakikalık bölümde de gol gelmedi. Çok ilginçtir. Farkı daha da açma şansı yakalamıştı Eskişehir ekibi. Uğurcan artık bu üç dakikalık gol orucunu bozuyor. Bir de pas arası geldi. Mehmet Şafak Menek kritik bir hamle yapıyor son otuz saniye kala. Farkı azaltma şansı Güneysu'da yine yerini bulmuyor. Haydarinya atış topu ağlarda. Furkan Elmas onuncu golünü attı. Lupesco'nun şutu kalecide kalıyor ve maç bitiyor. Maç bitti. Son ana kadar başa baş. Skorboard'da da yine başa baş bir mücadele izledik. Kazanan Mihalıççık Belediye oldu. Mihalıççık Belediyesi otuz altı, Güneysu otuz iki maçın skoru.